Paylaşmamızın amacı zaten o duyarlılık olsun, daha fazla farkındalık olsun. Çünkü bu zincir daha fazla büyürse eminim birçok kişiye daha fazla ulaşacağız.
Edirne'de Balıkpazarı esnaflarından Yasem Nurhayat Eren çifti pandemi dolayısıyla zor günler geçiren vatandaşlar için gıda paketi hazırladı. İçinde et, kuru bakliyat bulunan gıda paketlerini ihtiyaç sahibi vatandaşlar kendileri gelip alıyor. Zor günler geçiren vatandaşlar için eşiyle birlikte gıda paketi hazırlayarak destek olmak istediklerini söyleyen Nurhayat Eren, bu yardım zincirini büyütmeyi istediklerini söyledi.
Şu an maalesef çok zor bir süreçteyiz. O yüzden bu zorlu süreçte çok işsiz kalan vatandaşlarımız var. Çok zor bir dönemdeyiz. O yüzden biz de bir Edirneli esnaf olarak elimizden geldiğince böyle bir şey yapmaya karar verdik. Eşimle birlikte. Bunu paylaşmamızın tek sebebi farkındalık yaratmak. İstiyoruz ki bizim gibi eşimiz, dostumuz, birçok esnaf arkadaşımız bunu görüp bizlerle birlikte el birliğiyle bu zinciri büyütmek amacımız. Evet, isteyen herkes istedikleri zaman gelebilirler, temin edebilirler. Hiçbir zaman boş çevirmiyoruz. Paylaşmamızın amacı zaten o duyarlılık e, olsun, daha fazla farkındalık olsun. Çünkü bu zincir daha fazla büyürse eminim birçok kişiye daha fazla ulaşacağız. E, tek amacımız bu. Biz elimizden geleni yapıyoruz ama birlikten kuvvet doğar. Bu dönemde e, ne kadar birlik olursak bu dönemi o kadar güzel atlatırız. E, o yüzden bizim amacımız bu.